Ben gazeteci Faruk Eren. Haftada üç gün bu programda medyanın önde gelen isimleriyle basının ve tabii ki Türkiye'nin ve dünyanın meselelerini konuşacağız.
İyi günler. Bugün günlük siyasetin kasvetli havasından biraz uzaklaşacağız. Günlük siyasetten daha fazla aslında yaşamımızı ve geleceğimizi ilgilendiren bir meseleden konuşacağız. Atmosferden, gezegenimizden konuşacağız. Konuğumuz C N N Türk Meteoroloji Editörü Bünyamin Sürmeli. Hoş geldiniz Bünyamin Bey.
Hoş bulduk Faruk Bey.
Ee, isterseniz ilk önce bu meteoroloji editörlüğünden bahsedelim. Yani nedir meteoroloji editörlüğü veya meteoroloji yayıncılığı?
Biz e, ekranımızda yalnızca hava durumunun sunumu değil, içeriğini hazırlama noktasında da destek veriyoruz. O nedenle biz e, buna bir editörlük adı koyuyoruz. Yani hem içeriğini hem anlatım şeklini hem de çıkıp bir fiil bu işin anlatımını yapma. Yani sunuculuğundan tutun e, tahminlerin uygulanma, e, yapılmasına, o aradaki e, anlatım için gerekli metinlerin yazılmasına kadar hepsinin içeriğini e, burada sağlıyoruz. O nedenle e, biz böyle bir komple, bütünle bir e, meteoroloji editörlüğü diyoruz.
Biz aslında e, hani benim yaşım biraz ileri olduğu için T R T'nin ilk yıllarından e, hava durumu sunuculuğuyla biz tanıştık. Mesela bu işin efsanevi ismi Ali Esin'di.
Evet.
E, Babacan tavrıyla bize ertesi günkü hava durumunu aktarır. Arada böyle hoş espriler de yapardı. Daha sonra rahmetli Ersin İmer dedik.
Evet.
Gerçi o da e, bir kış günü yayını donsuz geceler temennisiyle kapatınca büyük olay olmuştu.
Evet, evet. Evet, evet.
E, o şey bir kazaydı, bir yayıncılık kazasıydı, olabiliyordu böyle şeyler ama sonuçta hani
O dönemde, o dönemde de çok ağır bir şey olsa gerek yani aslında.
tabii tek kanal,
T R T'nin çok kabul edip e, çok kabul edemeyeceği şeyler aslında.
evet. Yani günlük konuşmalarımızda hep bir şey, e, havalar nasıl deriz veya havadan sudan muhabbetler deriz ama aslında bu yayının başına söylediğim gibi yani geleceğimizi çok ilgilendiren, bugünümüzü çok ilgilendiren bir mesele bu. Yani bizler bazı mesleklerin önemini başımıza bir kaza gelince öğreniyoruz. Mesela jeofizik denen bir bilim olduğunu millet olarak Marmara depreminden sonra anladık. Bu sizin için, meslek için de geçerli galiba değil mi? Yani bir anormallik olunca sizi hatırlıyoruz.
Evet.
Yani aşırı sıcak, seller filan. Mesleğinizden de biraz e, meteorolojiden bahsedebilir miyiz?
Şimdi e, jeolojiyle, e, sismolojiyle bizim aramızdaki fark aslında bizde hızlı refleks alınıyor. Yani biz, siz e, yakın döneme ait bir tahmin yapıyorsunuz ve onun sonucunda hemen alıyorsunuz. O nedenle meteorolojiye e, ilgi e, ya da bilinirliği çok eski yıllara dayanıyor. E, ancak e, insanların bilmesi gündemini almasıyla alakalı. Yani e, tanıyacak, bilecek, e, sevecek e, ve onu kullanacak. E, hayatında bir işe yaramıyorsa o zaman o bilmeye de ihtiyacı yok.
E, yani çok uzun yıllardan beri bize e, meteoroloji e, var ve o biraz önce Ali Esin'den bahsettiniz. Rahmetli Ali Esin'le Türkiye'de birçok kişi e, havadaki cephe sistemlerini, işte sıcak cephenin ne olduğunu, soğuk cephenin ne olduğunu, bir yağışın nasıl oluştuğunu öğrendi. Anlatıyordu bir fiil ve ben benden büyükler, büyüklerimden dinliyordum ve bana e, Ali Esin'den öğrendik diyorlardı. Yani Ali Esin'in böyle bir aslında e, çok ciddi bir döneme bir damgası e, olmuştur, damgasını vurmuştur aslında. Şimdi meteoroloji e, tabii yıllarca e, biraz geri planda kalmış bizde. Çok uzun yıllar, yani e, meteorolojinin kurulması bizde e, yaklaşık yetmiş beş yılın üzerinde olması lazım. Yani yetmiş beş yıldan daha eski bir kurumdan bahsediyoruz. Tam e, yılını kaç yaşında olduğunu hatırlayamıyorum ama yetmiş beşin üzerinde. Şimdi e, bu kadar yıllık bir e, kurumun e, çok daha iyi yerlerde, çok daha ileri e, bilimsel olarak alanda çok ileride olması lazım. E, fakat son yıllarda çok hızlı bir ilerleme söz konusu. Dediğiniz gibi yani e, hava e, insanların gündemine alması gerekiyor. E, ve gündemine alması için de inanması gerekiyor. O inanılır, e, inanırlığı e, çok fazla e, yerleşmediği için çok uzunca bir süre e, maalesef insanımızın gündeminde olmamış. Aynen yer bilimleri, e, sismoloji yani bildiğimiz bir alan değil. Çünkü e, kendimiz e, günlük takip edemiyoruz. E, meteoroloji de o halde değilmiş. Günlük tahmin edilebilen bir şey ama neredeyse yer bilimleri seviyesinde kalmış tahmin edilirlik açısından. E, o nedenle son on on iki yıllık dönem içerisinde e, çok hızlı bir e, e, bilgiye ulaşmanın da e, iletişimin de hızlanmasından e, kaynaklı olarak e, tahminlerin tutarlılığında yükselmeler başladı. Ona bağlı olarak da e, insanımız artık o tahmindeki tutarlılığı e, kendi anlayacakları lisanda kendi, e, kendilerine aktarıldığında bunları artık hayatlarını alır hale geldiler. Ve talep arttıkça gelişim de ona bağlı olarak büyüdü. Son e, dediğim gibi on on iki yıllık, on üç yıllık dönem içerisinde çok hızlı bir e, gelişim sağladı meteoroloji. Ama ne anlamda sağladı? Yani biz son on beş yıl içerisinde çok ciddi yatırımlar, işte ciddi modelleme çalışmaları, büyük şeyler mi yaptık? E, son beş yıldır, altı yıldır yapılıyor. Ama son o on on iki yıllık, on beş yıllık dönem içerisindeki ilerleyişin en büyük hani sağlayıcılarından bir tanesi haber kanallarının açılmasıdır. Yani haber kanalları bu konuda çok ciddi, ne diyeyim, ateşleyici oldu. Yabancı kaynakları bu buralar kullanır oldu. Buralarda yabancı kaynaklar kullanıldığında tutarlı tahminleri insanlar görmeye başladılar. Çünkü e, bu o zamana kadar tahminin tutarlılığını bilmiyordu insanın. Yani hava bu. Hava döndü. Yani havaya dönmesi diye bir isim koymuştu. Yani hava döner mi? <laughs> Dönmez. Yani ama biz adını koymuşuz. Yani hava, hava döndü, o yüzden böyle oldu. Tahminler artık yüzde elli altmış E, tutarlılık seviyesinde kalınca hani o artık bu bilimde herhalde böyle çalışıyor diye inanılmaya başlandı. Ama dediğim gibi bu haber kanallarının özellikle yaygınlaşmaya başlamasından itibaren insanlar do, e, tuta, tahminin de tuttuğunu, e, meteorolojinin tutarlı tahminler yapabileceğini görmeye başladıktan sonra artık bunları dediğim gibi hayatlarına almaya başladılar, talep etmeye başladılar. Hatta bazen Faruk Bey öyle bir talep oluyor ki yani bilimin ulaşama, ulaşamayacağı noktalardan bile ta- şeyler, talepler gelebiliyor. Yani biz o kadar işi saatler mertebesine getirmişiz ki e, artık lokasyonlar iyice daraltılmaya başlanıyor. Sokak sokak, semt semt tahminler istenmeye başlıyor, başlanıyor. Ve o zaman e, tabii İnsan e, bir anlamda memnun oluyor. Böyle bir talep geliyorsa insanların bir güveni var diye. Ama bazen o bilimi bile, e, meteoroloji bilimini bile aşan talepler olabiliyor.
Bir de hele İstanbul gibi büyük bir kentten herhalde söz edince değil mi?
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Silivri'ye yağmur yağıyor, Kartal'a niye yağmıyor gibi.
Ya şimdi İstanbul'un aslında burada e, handikapı şu.
Hı.
Yalnızca büyüklüğü değil sıkıntı. E, şehirleşmesi, e, betonlaşması, ısı adacıkları, yani şehrin bir yerinden giren hava olduğu gibi öbür taraftan, mesela Konya deseniz şehrin bir yerinden e, hava sistemi girip öbür yerinden çıkıyordur. Hakim rüzgarları çok boldur. Hakim rüzgar dediğimiz yani e, sürekli aynı yönlerden esen rüzgarları. E, ama e, İstanbul gibi bir metropolde yani bu e, çok mümkün değil. Devasa binalar, gökdelenler. Şimdi Avrupa'da birçok şehre baktığımızda şehir merkezlerini görürüz. Şimdi e, örneğin Londra'ya baz alalım. E, zonlara ayrılmıştır. Zon bir, zon iki, zon üç, zon dört diye işte en merkezde city vardır. E, şehrin merkezi bellidir. Onun çevresi vardır. Daha çevresi bu halka halinde. Bizde öyle değil ki, bizde her yer şehir merkezi. Şimdi Bakırköy bir merkez, Mecidiyeköy bir merkez, Kadıköy bir merkez, e, ondan sonra e, Maslak bir merkez, e, işte Tuzla tarafı, Gebze tarafı bir merkez, işte e, Gürpınar tarafı, e, Büyükçekmece tarafı bir merkez. O nedenle her, her yerin kendine göre bir yani ekonomik ya da e, ticari yapısına bağlı olarak şehirleşmesi ve farklı şehirleşmesi söz konusu. Bir yerde yüksek binalar var, öbür yerde başka şeyler var. Tabii bu durumda hava sirkülasyonu şehir içerisinde çok değişiyor. O nedenle biz birazcık da yalnızca şehrimizin büyüklüğü değil, yani böyle bir dağınıklığının da e, iklimi, havası üzerinde etkisi söz konusu.
İsterseniz biraz da bu gezegenimizdeki iklim değişikliklerinden söz edelim. Yani büyük çoğunluğunun burada olmasa bile insanlık olarak büyük bir problem problemimiz var aslında. Hani adına küresel ısınma denilen. Bir iki yıl öncesinde de bu sorun medyada daha fazla yer alırdı ama duruldu nedense bugünlerde. Nedir bu küresel ısınma meselesi? Dünya bir felakete mi gidiyor? Biz mi abartıyoruz?
E, şimdi dünya bir noktaya doğru gidiyor. E, aslında dünya e, şimdi değil, sürekli e, belli bir noktaya doğru gidiyor. Yani dünyanın yaşantısında bu var. Bir ısınıyor, bir soğuyor. Yani bundan bin yıl öncesinde de e, işte sekiz yüz dokuz yüz yıl öncesinde de e, bu döneme ait e, Bu döneme benzer sıcaklık değerleri yaşanıyordu. E, ama o zaman işte dünya üzerinde yedi milyar insan yoktu. E, çok çok daha, hatta onda biri belki de yedide sekizde biri oranında insan yaşıyordu. Bu kadar e, araçlar da yoktu. Bu kadar benzin de tüketilmiyordu. Benzin yoktu, kullanılmıyordu e, yakıt olarak. Ama e, benzer sıcaklıklar vardı. Şimdi bu bizim gezegenimizin e, bir yaşantısı bu ısınma ve soğuma. Yani biz hiçbir e, fosil yakıt tüketmesek e, yine ısınmaya doğru gideceğiz. Ama buradaki sıkıntı ne? Biz neyin yaygarasını kopartıyoruz? E, o şu. Normalde örneğin yüz elli bin yılda meydana gelecek bir değişimi biz sanayi devriminin hemen akabinde yüz elli yılda yaşamaya başladık. Zaten sıkıntı orada. Yani astronomik nedenlere bağlı olarak bizim ısınmamızın ötesinde bir ısınma yaşıyoruz. Dünyanın sıkıntısı bu. E, bu e, bugünlerde gündemden düşmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi de işte ekonomik krizler, e, siyasi gündemler e, çok ön plana e, çıkıyor. E, ama e, maalesef e, atlanmaması gereken bir konu ama atlanıyor. Bakın e, dünyada her yıl iki yüz binin üzerinde insan e, meteorolojik nedenlerle hayatını kaybediyor ve bu bunun sayısı katlanarak artıyor her yıl.
Meteorolojik nedenlerle derken yani tayfunlar falan diyor.
Yani e, evet, e, tayfunlar, siklonlar, e, hurricane'ler, işte tornado, hortumlar, e, kasırgalar, seller, e, kar, donma hadiseleri. Şimdi siz düşünebiliyor musunuz, bir yıl içerisinde iki yüz bin kişi savaşlarda ölüyor mu? Aslında yani dünyanın en önemli gündemi olması gerekiyor. E, fakat olamıyor. Yani e, işte farklı sebeplerle e, işte ekonomik e, krizler, e, siyasi krizler, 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 dünya krizi. Yani bu bizim ülkemize ait bir şey değil. Tüm dünyanın bir kriz dönemi yaşıyor. O nedenle hep ikinci sıradayız, ikinci sırada yer alıyoruz. Ama maalesef dünyanın gidişi çok onu göstermiyor. Dediğim, dediğim gibi kayıplarımız savaşlarda yaşanan kayıplardan çok daha büyük ya da ekonomik nedenlerle yaşanan kayıplardan çok daha büyük kayıplar var ve bunların sayıları önümüzdeki zamanlarda katlanarak artacak. Çünkü dünyada meteorolojik hadiseler uç noktalara doğru gidiyor. Şöyle uç noktalara gidiyor. Bir bölgede kuraklık yaşanıyorsa çöl olmaya doğru gidiyor. İşte yağış varsa işte sel olmaya doğru gidiyor. Ve önümüzdeki zamanlarda özellikle Asya başta olmak üzere sel riski altında yaşayan insan sayısı çok artacak. Ve neden artıyor? Hem de daha doğrusu ivmeli bir şekilde artıyor. Bakın bir bölge, insanlar nerede yaşarlar? Suyun olduğu yerde. Ve insanlar suya doğru gidiyorlar. Ve ama suyun olduğu yerde de sel riski artıyor. Yani e, anlatabiliyor muyum? Küresel iklim değişiminin getirdiği neticelerin ötesinde bir kayıp meydana gelecek önümüzdeki zamanlarda. Aynen ateşe sineklerin kendilerini atması gibi. Yani biz sel riski bulunan alanlara doğru koşuyoruz. O nedenle iklimsel değişimin getirdiği risklerin ötesinde bir zayiat bırakma ihtimali var. Bu şeyin, e, bu iklim değişiminin. Dediğim gibi Şu anda belli bir e, aşamaya geldik. Belli bir aşamayı geçti iklim değişimindeki e, parametrelerin seviyeleri. E, o noktada e, bugün frene bassak e, önümüzdeki elli yılı kaybettik. Yani bizim onu e, değiştirebilme imkanımız yok. E, nasıl yok? Yani şimdi e, biz kendi hayatımızda bir bardağı kaldırıp öbür yere koyduğumuzda, bir masanın üzerine boşalttığımızda diyoruz ki bu masa boş, artık kaldırabiliriz. Yani nasıl ben bunu buradan kaldırdıktan sonra bu masa kaldırılamaz yerinden diyoruz. Şimdi hemen atmosferdeki hadiseye bakalım. Atmosfer çok büyük bir güç, çok büyük bir organizma diyelim. Tek başına hareket eden ve sürekli birbiriyle bağlantılı. Biz hep öğrenmişiz. Sıcak hava kütlesi, soğuk hava kütlesi, öyle bir şey yok. Havanın bir kütlesi, hani bu bir kütle, öbürü öbür kütle diye bir şey yok. Hava tek başına bir şey gibi, organizma gibi düşünebilirsiniz. Hep birbirine bağlantılı. Havada boşluklar yok. E, o nedenle bu bir parça. Yani ülkeler gibi sınırları çizilmiş. O oranın, o oranın diye bir şey yok. Atmosfer tek parça. E, o nedenle hareket oluştuğunda dünyanın her yerini etkiliyor. Şimdi dünya bütün bir hareket ediyor ve bunun enerjisi, gücü çok yüksek. Gücü o kadar yüksek ki düşünün, bir Güneydoğu Asya'da böyle üç bin kişinin, beş bin kişinin yaşamına neden olacak seller meydana gelebiliyor ve bunu oluşturan siklonların, tayfunların gücü bazen atom bombasının bin katı gücünde olabiliyor enerji olarak baktığınızda. Şimdi bu kadar büyük bir hareketin de bir refleks süresi var, bir manevra süresi var. Şimdi düşünün, siz atmosfere bir şeyleri vermişsiniz. Şimdi bir arabanın frenine bastığınızda bile kaç kilometre hızla gidiyorsanız onun yarısı kadar mesafede durabiliyor. Şimdi bu kadar enerjisi, gücü yüksek bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi bir, ben bunları atmosfere, o gazları yaymaktan vazgeçtim dediğiniz anda her şey bitmiyor. Atmosferin yaklaşık ortalamada okyanusların özellikle kırk yıllık bir refleks süresi var. Yani kırk yılda siz bir etki bıraktığınızda, bir şey bıraktığınızda onun kırk yıllık bir etki süresi var. İşte biz e, ne yaptık? Atmosfere e, C F C'leri, o buzdolabı gazı olarak meşhur adını aldığı e, meşhur e, halk arasında o e, kloroflorokarbonları biz dedik ki atmosfere artık yaymıyoruz. Sorun bitti mi? Bitmedi. Çünkü o bugüne kadar yaydığınız kloroflorokarbonlar atmosferde yüz yıl yaşıyor. Şimdi dünyanın, e, atmosferin, okyanusların, dünyanın böyle bir refleks süresi olunca bu kırk yıl gitti. Siz, biz şu anda yaşadığımız sıra dışılıklar aslında bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerde atmosfere yaydığımız gazların neticesini görüyoruz. Bugün yaydıklarımızın neticesini kırk yıl sonra göreceğiz. Yani biz atmosferin önümüzdeki kırk yılını rezerve ettik, doldurduk. Yer yok. E, anlatabiliyor muyum? O nedenle biz bugün e, bu şeyi kaldırsak, atmosfere e, yaydığımız gazları azaltsak, olması gereken seviyeye indirsek kırk yıl sonrası itibariyle toparlanmaya başlayacağız.
Karamsar bir şey.
E, ha.
Evet, ama acı bir gerçek galiba.
Ya ama, ama bu, bu bir, bu bir gerçek olarak ortada duruyor. Ha, ama şöyle bir durum var. Şimdi bu bilimsel çalışmalar ve modellemeler neticesinde ortaya çıkan tablo. Her zaman bu modellerin neticeleri, bütün modeller daha doğrusu aynı neticeyi vermiyor. Aynı karamsarlıkta değil ama iyi bir yere gitmediğini söylüyor bütün modeller. Bir tanesi Bir seviyesinde kötü diyor, biri üç seviyesinde kötü diyor, biri on seviyesinde kötü diyor ama iyi diyen yok. Hani bu bir gerçek. Çok karamsar bir tablo çıkmasa da çok iyi bir noktaya gitmediğimizi biliyoruz. Ancak dünyanın şöyle bir durum var. Yani hiçbir zaman bilemiyoruz biz. Ee, belki yarın dünyanın beş tane noktasında ortaya çıkacak bir yanardağ patlamasıyla bir anda dünya soğuma evresine girecek. Bunu hiç kimse garanti edemez. Yani elli yıl sonra şöyle olacağız diyoruz ama bunun hiçbir garantisi yok. O nedenle biz bunu değiştirelim, atmosfere soğutucu etkiye oluşturan işte azot verelim, şunu verelim, bunu verelim dememek gerekiyor. Burada yap, yapılması gereken en önemli şey atmosfere en alt seviyeden müdahil olmak. Atmosfere e, müdahale etmeyeceğiz. En alt seviyeden yaşadığımız kadar müdahale edeceğiz. Ama biz yaşamamız gerekenin üzerinde yaşarsak, yani bir tane ayakkabı ya da hani bir yılı diyelim dört tane ayakkabıyla geçiriyoruz ya da geçirebiliriz. Ama diyoruz ki işte onun o pantolonla o renk ayakkabı olmaz, şimdi şunu giyelim, işte çantada o eteği olmadı. Üç tane daha çanta alalım. Bu tişörtün modası geçti. Bunun rengi olmaz. Beş tane başka renkten alalım. İşte bunları dersek bir kişi on kişinin tükettiğini tüketirse işte o zaman biz e, çok fazla enerji sarf edeceğiz. Çok fazla fosil yakıt atmosfere yayacağız ve bu gidiş, bu trende daha fazla destek vereceğiz demek. Yani e, insanoğlunun maalesef biraz israflı yaşamaması, evet, israf, israf noktasında futursuzca yaşaması maalesef bu e, geri dönüş demeyelim, belki de dediğim gibi hiç bilemiyoruz yani e, iki ay sonra üç tane yanardağ patlaması her şeyi bambaşka bir hale getirecek belki, bilemiyoruz.
Kendine çeki düzen vermesi. <laughs>
Ama mühim olan o yanardağ patlar mı patlamaz mı, biz işte şu kadar kötüye gitmeyiz belki, az daha kötüye gideriz. Ama ne olursa olsun atmosfere en alt seviyeden müdahale olmalıyız. En alt seviyeden atmosfere gazlar yaymalıyız. Yani anlatabiliyorum değil mi? Ee, bir evin otuz tane lambası açık olmamalı. Kullanmıyorsak bilgisayarı kapatmalıyız. Bir, bu evde yaşayan şimdi bir fabrika sahibiysek bacamıza filtreyi koymalıyız. Ya da işte dediğim gibi yani atmosfere en alt seviyeden biz bir üretim yapıyorsak onun neticesinde yaydığımız gazın atmosfere zarar vermesini en alt seviyede sağlamalıyız ki daha kötüye doğru gitmesin. Yaptığımız şey artı ya da eksi yönde dünya nereye giderse gitsin bizim yaptığımız şey faydalı olacaktır. Yani e, en alt seviyeden atmosfere müdahil olmak.
Peki Bünyamin Bey, çok teşekkür ederiz katkınız için.
Rica ederim.